Merhaba arkadaşlar, bugünkü Türkiye serimize devam ediyoruz. Her gün böyle video gelecek. sekiz nükleerimiz var. Bilgi. Biraz hastayım da. Aa, Almanya girilmiş. Of. Aa, Rusya doğru. Bayağı gittiydi değil mi? Arkadan Japonya'ya baksana. Aa, on ikinci mi? Japonya on ikinci mi? E ben tek başıma yenerim o ya. Dur dur, ben Almanya'ya gireceğim, bekle. Tek sınırımız da Letonya'da. Aa dur, şurası varmış. Hadi be, hızlıca git oğlum. Git. Tamam. Kardeş. Gel bakalım. Simba. Aha dur lan. Sakın ha barış anlaşması imzalamayın. Abo. Dur lan, gel sen şuraya. Gel lan. Pezevenk. Şeze'yi aldık. Şuraya gittik. Gel bakalım. Güzel. Şuraya git hocam. Kienz. Lienz'miş pardon. Viyana. Hadi bakalım Viyana kapıları. <clears throat> Osmanlı İmparatorluğu'nun gerçekleştiremediğini biz gerçekleştiriyoruz. Viyana'ya girdik. Prag. Prag da girdi. Prag'a da geldik. Walbrich. Walbrich. İşte öyle bir şey. Tamam, Ölmüt. Güzel. Ya inşallah Finla, Finler çıkarma atmaz da. Güzel. Oraya da girdik. Şöyle Krakow ve çevresini de aldık. Berlin'e gireceğiz mi hocam? Bakayım. Evet, Karadeniz Türk Gölü olmak üzere. İran yüzünden olamıyor. İran Safevi olmuş. Şöyle gönderelim şuraya. Yanlış gönderdik ya. Tamam, güzel. Aha, Finler geldi. Yendik. Çok kolay bir şekilde yendik hem de. Biz üç bin kayıp verirken onlar yirmi dokuz bin kayıp verdiler. Ve evet. Almanya düştü düşüyor. Berlin düştü düşüyor. Ne Almanya'sı? Bekliyoruz. Şuraya da girdik. Şöyle şuraya da girdik. Malbork. Evet. Almanya ölmüş bitmiş gitmiş oldu. Artık, artık Fin topraklarına girme zamanı. Helsinki'ye çıkarmamızı attık ve başarılı. Çok iyi.
Güzel. yüzde otuz altı savaş zaferi skoru. Şöyle Vasa'ya girelim. Aa, Vasa'nın Rahe'ye şey yok muymuş? Aa, bira üretimi, tamam, güzel. Bira Almanya'da, Rusya'da falan bol, <clears throat> bol üretiliyor. Bizim için iyi oldu bira üretiminin artık biranın şey olması. Neyse şöyle. O yüzde kırk dört savaş zaferi skoru. Daha ne yapayım ya. Tamam. Gel şöyle iskelet kafa. Oraya. Şöyle şuraya girdim. Are. Tamam. Mora'ya da giriyoruz. Ha, bunlar barış anlaşması mı imzalamış? E gir ya. Almanlar kaçıncı? Altıncı. Tamam, biz ikinciyiz. Koymuş. Tamam. Tamam. Buraya geldik. Girdik. Girdik. Yanlış geldik. Tamam tamam, kolay. <clears throat> Almanya'nın orduları wipe'landı. Aramet göster. Aha. İlk defa bu kadar büyük bir orduyla karşılaşmamıza rağmen onları da yendik. Tamam. yüzde doksan savaş zaferi skoruyla şöyle tüm Almanya'yı alamıyoruz. Dur o zaman iptal edelim. Dur, sıfırla niye demedim ben. Bak. Hocam. Bana şöyle şurayı ver. Tamam mı? Vereceksin zaten. Orası kesin. Sonra şöyle aldım mı şurayı? Şuradan birleştirdim toprakları. Güzel. Şöyle yaptık mı? Aa, dur o zaman. Şöyle mi yapsak? Tamam. Böyle bir barış anlaşması bizim için uygundur. Güzel. Artık yani toprakları birleştirme zamanı. Aa, çok iyi çok iyi. Bak şimdi ben ordularımı buradan şöyle şuraya çektim. Bir dakika kaydı durduruyorum. Evet. Evet geldim. Şimdi top o, bakayım. Hannover olmuş başkentleri. Orduları ha tamam göndermişim. Çok güzel. Geçti onlar sınırdan.
Şimdi Hırvat kardeş. Gel bakalım. Hadi yapay zekaya bırakıyorum. Gireceğiz zaten, yeneceğiz. O kesin. Bak Bosnia. Bosnia. Bak eski topraklarını alamazsın. Biliyorsun değil mi bunu? Bilmiyorsan hatırlatayım dedim. Güzel. Tamam, bitti. Ben hatta dur şu toprakları da alayım. Heh. İtalya'da geldi. Artık İtalya'da yüzde doksan. Bosna'yı alalım. Tamam. Şöyle. İtalya ile Türk toprakları birleşti. Ah, an itibariyle. Hepsini yaz. Altın da aldık. Sen madem buradasın. Gir ya. Gir abi. Ha. Hmm. Dünya süper gücüz şu an. Çok iyi. Süper gücüz. Bizim yanlış. Rakip olarak ikinci İspanya Cumhuriyeti'ni kendime rakip alıyorum. Şöyle ekonomiye de yatırım yapalım. Güzel, buranın fullenmiş ekonomisi. Tamam. Evet, bura fullenmedi. Ha, bitti. Kardeşim bak. Türk Cumhuriyeti. Ben hocam. Niye giremiyorum mesela? Yani hepsiyle eksi otuzdan fazla ilişkim var. Yani girmem lazım. Ama giremiyorum. İsviçre'de koruyor değil mi bunlar? Aa dur. Koş. Koş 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 koş. Altın harca inşaat için. Tamam. Koş abi. Aldık. Vallahi aldık, bitti. Heh, güzel. Fleur Tiran Pus. Oh, işte ismi. Güzel. İyi bir miktarda altın aldık. Sadece şu Avusturya kaldı. Onları da almamız için bakalım. üç Mart iki bin yüz otuz dörtte bitiyormuş. iki bin yüz yirmi birde tamam, sekiz yıl bekleyecekler ya. Dur ya, Çekya'ya girelim. Ha, dur ya, bir şey olmaz abi, gir. Ya sen alacaksın mı sanki ya? Gir abi gir. Dur.
Parça iki tane bıraktım. Şöyle. Tamam, iyice bıraktık. İki tane böyle bıraktık. Öf. Biz neyiz ya? Bak dur. Yazay zeka alıyor. Şurayı alacağım, ben gideceğim abi ya. Harbiden bu kadar zor olmamalı yani. Al. Bitti. Bak. Hiçbir şeyleri yaramadı. Şöyle. Ya Avusturya'yı alıyorum ya. Ne yapacağım abi? Hile yapılmak için vardır ya. Güzel bağlayalım mı ya artık şuraları? Şöyle. Artık hocam böyle bas bas abi. Yine bayağı atom bombası bombamız var. Şöyle. Şuralar. Ha doğru. Ordu iyileşmesi vardı değil mi? Tamam, din dönüştürme çok ya. Çok var ya. Kafama göre veriyorum. <clears throat> Bunu da verdim. Farklı din, onu yapamayacağız. Bekleyeceğiz azıcık. Yine avantaj puanı geldi. Güzel. Altın aldık. Evet, şu kadar din dönüştürmemiz var. Artık siz de kötü duruyorsunuz yani. Gel ya hadi. Yok yok, alamazlar onlar. Koca ülkeyi alamazlar ya. Bizim ordular hani. Ta nerede olacak bilmiyorum bile, o kadar. Dur. <clears throat> Şu Macaristan'ı da alalım. Tamam, bitti. Bit, bitsene. Şöyle alalım hocam. Tamam.
Altın tamam o kadar. Tamam yeterli. Bu arada banka inşa ediyorlarmış. Bizim için de iyi oldu. Hı, şöyle ya kıpkırmızı. Bizim artık Arabistan'a da girmemiz lazım. Oo, Birleşik Arap Emirlikleri. İran. Ben çok kaşındım. Niye kaşındım bilmiyorum. Ama kaşındın ya benimle sen. Oo, oo kaşınmış. Biz de kaşıyalım bari onu. Arkadaşı kaşıyalım. Şöyle bir, iki, üç. Tamam yeterli. Sonra bir, iki, İsfahan'a iki tane at. Evet, tamam yeterli bu kadar. Gir oğlum. Ordum. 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 Orhan. Yeniyorum oğlum ben bunları. Ya yeneceğim de zaten de. Oğlum çok mu meraklılardı bunlar hani. Bu seri burada bitmez aga. Birinciyiz ya. Nereden nereye? Oha! Ya Birleşik Arap Emirlikleri nesin sen? Bunlar kim? Birleşik değil mi be ya? Bay. Evet. Biz orayı da alacağız zaten. Petrol açısından çok kıymetli. Ya ben abi bir şey siz yapamıyorsunuz. Tamam abi kiralarız biz de, ne yapalım. Şuradan şöyle şuraya kiraladık abi işte. Çok zor değil o kadar. Gir abi seksen k zaten. Maaşınız da yüksek. Bak maaş da veriyorum hani. Baksana. Hatta vergi bile almamalıyım lan artık ben. Bak. Oradan girin. Gir. Ya gir. Zor olmaz. Aha isyan mı? Niye isyan lan? Passau nere? Ha yirmi sekiz K ya hallederiz. Dur abi ya hiç orada gitmesin oraya. sekiz K'lık ordu bastık işte. seksen K'lık pardon. Tam isyancıları bastırdı ya. Hem o bahaneyle şey de aldık. Ama isyancılar ülke kuracak. Tamam güzel. Kanun olarak otomatik vergi toplama. Bir, bir dakika ya. İlk bunlar var mı? Tamam İran bitti. Tamam İran, İran'ı bekle. Onları hallederiz. <clears throat> Merhamet gösteriyorum.
Potiye girdi. Koy. Ya nasıl isim ya? Heh, Birleşik Arap Emirlikleri'ne gir. Petrol lazım. Petrol. Petrol ana kaynak, temel kaynak bizim için. Hatta buradan Suudi Arabistan'a da girelim artık. Çok iyi durmuyor bence Araplar. Oradan ha, Umman'ı da almışık. Ha, dur orada İran ordusu var. Dur ya. Şöyle seçsem hocam. Ya gerçekten mi ya? Gerçekten mi? Dur bari şuraları bırakalım da petrol alalım azıcık. Afganistan coğrafyasını bıraktım. <clears throat> Bir dakika, kaynaklar. Oo, burada da bayağı boya varmış. Dur. Şuraya al, şurayı, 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 şurayı. Daha şuraları da aldım. Basurlar, basur falan kalsın onlarda. Petrol hocam, petrol. Heh, tamam. Aa! Neyse ben en azından şurayı alayım da. Üf. Ne alacağım ki ya? Aynen. Şuraya. Bura. Bir tek petrol mü var sizde de ya? <clears throat> Bırak abi, ben bunları sonra da alırım. Gel otizmle. Senin yemeğe ham yapmaya geliyorum. Sen sanki yeneceksin ya. Çok da şeyindesin biliyor musun? Bunlar niye renk değiştirip duruyorlar? Şimdi de turuncu oldular. Dur, bitmedi. Ben oraları alacağım. Alacağım. Ha, bu da onların. Benimle savaşta mısınız siz? Değilsiniz. Dur. Çat. Ya çat sınır güzelliğini bozuyor. Boşver. Tamam. Güzel. Tamam artık. Yani siz durun. Gidin hocam Ankara'ya artık. Sizin yolunuz. Güzel. Şimdi buralara bir petrol rafineleri inşa edelim. İnşa etmişlerse de bizim için iyidir yani.
Aa, baharat tarlası, evet. Güzel. Var oralarda. Ekonomi diyelim ya. Tuz madeni, koyun çiftliği, pamuk tarlası, boya tarlası. Mayın tarlası. Evet. Biraz daha ne var? Tuz madeni, boya. Aa, sondaj kulesi. Evet, yavaştan videoyu bitirelim. Evet. Daha lider bile değişmedi. Bekleyelim hadi. Ya Tormutay Bey yapalım şunu ya. Hanim ne? Al yani. Tormutay Bey ya. Artık Karadeniz Türk Gölü. Sonraki hedef sizce? Oo. Vay anasını satayım. Ne kuruyor. Hindistan gel, Fransa gel. Amerika'da gelseydi neyse. Nükleer reaktörü yükseltelim hocam. Sıkıntı kardeş. Mevcut medeniyet mirasından ekonomik patlama, kriz sorunu bunlar. Tamam. Bu anasını o kadar şeyimiz mi var lan bizim? Tamam, bitmiş. Biz bir Polonya'yı mı işgal etsek ya? Hadi hadi edek edek. Tamam. Aha, Tormutay Bey öldü. Erdağ Taşkıran. Evet, iki bin yüz birin on beşinci Şubat'ın on beşinci günü doğmuş. Bunların başkenti nerede ama? Oğlum nerede lan bunların başkenti? He ooo. Ya bu nasıl bir sanat lan? Gel babuş. Bizim ordular yetişir değil mi? Bakayım, ha yetişir, okey. Güzel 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 güzel. Bu sırada iki tane atom bombası inşa edelim. Evet. Bitmedi. Bak çünkü oralar kötü duracak. Biz alacağız oraları. Kötü duracak. Girseniz oğlum şeye, Litvanya'ya. Litvanya mı? Nedir? Heh, heh, heh. Tamam, bitti. Bitti yani. Bir, bir toprağa kaldı adamların. Tamam. Oha, dört yüz kırk. Tamamdır.
Gir abi. Ukrayna bir şey değil mi? Çok da ipimdesin yani. İp, iplemem. Bana laf at, iplemem. Tamam, Ukrayna da gitti, düştü. Şöyle aldım. Letonya sen de gel. Tamam, son bir beyaz Rusya kaldı. Orada yani. Rusya ile müttefiksin. Tamam, bana ne ya. Rusya'da gireriz. Var. Onlar orada. Tamam tamam dur dur ben Rusya'yı alacağım. Bir şey olmuyor değil mi orada? Tamam. Japonya, Çin, Çin mi? Çin yani. Oha, Japonya'ya ne yapmışlar bunlar? Bir dakika, Japonya. Japonya niye komik? Aa, din şeyini değiştirmişler bunlar. Japonların. Neyse artık herhalde yani. Bitmiştir yani herhalde değil mi? Yani bitmiştir. Bitmiştir, bitmiştir. Mis. Savaşlar milat alma. Din değiştir. Okey. Son bir Afrika fethi yapalım. Baştan ondan sonra hemen videoyu bitireceğim zaten. Libya. Çok hızlandık biliyorum. Gel baba. Tamam, orada da Libya'yı şey yaptık. Yedik, bitirdik. Tamam, bitti. İyi de bir altın kopardık. Bir de İspanya gel lan. Gel İspanya. Aha tamam. Hollanda mi? Yani okey de hocam. Cif ne? Sen istedin. Adam ol. Göt.
Abi yenebileceğini mi zannediyorsun ya? Abi dünya birincisi gelmiş sana savaş açmış. Yeneceksin mi? Yeneceksin mi ya? Hani Memlük müsün? Memlük'te. Yani Memlük şeyler ne yapıyoruz biz? Tamam bitti bak bitti. Bu kadar bir imparatorluğu aldık şu an. Sıfırla öner. Alsana oğlum. Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Abone olun. Like atın. Bitti. He dur. Bitmedi. Şöyle başlattık. Din dönüşüm on bin dukat.